Çocuğumun bezini değiştirdikten sonra elimi yıkadığım su birikintisinden üzerime sıçrıyor, namazıma mani midir demiş.
Çocuğun bezini yıkadıktan sonra elinde eğer bir necaset kalmış ise o necasetin üzerine sıçraması doğru değil. Yerden onun üzerine sıçraması da hakeza doğru değil. Ama bununla beraber soruda namazıma mani midir ifadesi var.
Hı hı.
Bir necasetin namaza mani olması için belli miktarı vardır.
Hı hı.
Tabi bu necasetin de mugallaza dediğimiz yani e, ağır necaset, muhaffefe denilen hafif necaset.
Hı hı.
Tabi hüküm itibarıyla e, ağır olan necaseti işte bir dirhem gibi kayıtlıyorlar ki bu da e, katı olan necasetlerde ağırlık olarak takriben üç üç buçuk gram ağırlığında.
Hı hı. Hı hı.
Sıvı olan necasetlerde ise bir avuç ayasının kaplayacağı alan kadar e, bir bölüm.
Hı hı.
E, bu kadar e, af olunurken bundan fazlası kişide af olunmayacaktır.
Hı hı.
E, bu sıçrantı tabiri kullanması ki bu kadar olmadığını gösterir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun namazına mani değil.
Hı hı.
Ama böyle olmasına rağmen üzerinde eğer necaset var ise velev ki o namaza mani olmayacak miktar ise bile e, onun temizlenmesi gereklidir. O şekilde namaz kılmasında kişi için kerahat vardır kitaplarımızın ifadesinde.
Hı hı.
E, o yüzden deriz ki bu kişiye dikkatli davransın, dikkatli hareket etsin.
Hı hı.
Üzerine mümkün mertebe necaset sıçratmamaya da gayret etsin. Tabi bunu vesvese haline de getirmesin. İşte yok sıçradı da sıçramadıydı da gibi böyle vesveseye, ikleme düşecek olursa sıçramadı diyerek o vesveseden kendini bertaraf etsin.
Hı hı.